Üftadeden Aşk Dersleri. Üftade Hazretleri Aziz Mahmud Hüdayi ile muhabbet ediyor. Mübarek tutabildiği kadar aklında kalanları tutabildiği kadar tutmuş. Öyle şey değil yani. Kolay bir şey değil tabiri caizse. İşte Hazreti Üftade mevzunun ne olduğunu bilmiyoruz. Karineden çıkarıyoruz. Yani. Hazreti Üftade şöyle buyurmuş. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri öğrenciyken. Hala bizim ruhumuz cismimiz ile mesturdur. Bir tane cümle bu. Bir tane. Yani o cümlenin altındaki cümle üsttekiyle bağlantılı olmayabiliyor. Tamam mı? Şimdi dikkat edelim bak. Hala, buradaki hala halen demek hatun. Halen bizim ruhumuz yani manamız, ruh deyince tek, cisim deyince çokluk alemindeki yönü gelmeli varlığın insana. Hala yani halen bizim ruhumuz cismimiz ile mesturdur. Ne demek mestur? Setr. Örtülü. Örtülüdür. Aslında bedenin ruhun mana şeydir, görüntüsüdür. Yani senden Cenab-ı Hak senin manandan yani ruhaniyetinden, ervandan bir şey imal etseydi, etti, etseydi diyorum, etti. Sen olurdun. Yani neden şuram yamuk, işte burun e, ameliyatı yaptırayım, estetik yaptırayım, kaşımı kaldırayım, gözümü bilmem ne yapayım falan diyorsun ya. Aslında manayı düzeltse insan, manasını düzeltse insan, maddesi de otomatikman düzelmiş olur. Yani böyle anlayacağım onu. <clears throat> Şimdi demek ki madde mananın örtüsü. Şimdi devam ediyor. Bakalım ne diyecek. Üftadeden Aşkları yüz on üçüncü sayfayı okuyoruz. Yeni baskı bu. Şimdi bunun gibidir ki, aynı bununla benzer bir şeydir ki, ahiret dahi dünya ile mestur olmuştur. Ahiret de dünya ile setredilmiştir. Tersini söyleyebiliriz. Dünyayı terk ettin, ahirete intikal ettin. Tamam. Dünyadaki görüntünün Dünyadaki kazanın devamıdır o, oradaki halde. Ahiret ne demek biliyor musunuz? Ahir bir şeyin sonu gibi. Yani sözlüğe bakarsan son gibi bir şey çıkar. Doğru. Ahiret bir şeyin öteki yüzü demek. Hani ahar da oradan gelir. Başka demek. Başka. Alemi ahiret cümle semavatın fevkindedir. Bütün semavatın yani mana aleminin üstündedir. Bir daha okuyalım. Ahiret bütün mananın üstündedir. Yani semavi hallerin üstündedir. Ve on sekiz bin alem ötesindedir. Alem ahiret. O kadar tatlı şeyler söylüyor ama idrakimiz olmadığından anlayamıyoruz. on sekiz bin alem ötesindedir. Hasılı ahiret alemi bu cümlenin yani söylediğimin gayrısıdır. Başka bir şeydir. Senin anladığın gibi değildir. Mana verdiğin noktada no-, noksanlığa düşersin diyor. Ahiret alemi bekadır. Beka alemidir. Kalıcı olan alemdir. Şimdi bir boyut daha kazandı şey, mana. Demek ki gittiğin zaman gideceğin yer ahiretin değilmiş. Daha ötesi, daha ötesi, daha ötesi. Varlığının hakikate ulaştığı noktasıdır ahiret. Ulaştıramazsan henüz ahiret değil. Orada da haşır neşir var, bilmem ne var da kaldığın yerden haşrolursun. <clears throat> Ahiret alemi bekadır. Cennet ve nar, ateş, el an mahluklardır. Yani yaratılmışlardır. O alemi ahiret mahluk değildir. Bahsettiğim alemi ahiret mahluk değildir. Fena bulmaz. Yaratılmış olsaydı fena bulurdu. Hazreti Üftade buyurdu ki yüz on yedinci sayfa, bir kimse, şuradan alalım pardon, sefahatı yani dünya eğlencelerini terk et. Aziz Mahmud Hüdayi diyor bunu. Dünya eğlencelerini terk et. Bu ana dek sana hasıl olan çok kimseye kırk yılda hasıl olmamıştır. Aziz Mahmud Hüdayi diyor bunu. Şu ana kadar elde ettiğin bilgi, manevi tecrübe kırk yılda aynı yollardan geçen kişi tarafından yaşanmamıştır. Kime dendi bu?
Kıymetini bil. kırk sene odun taşıttırırdım diyor. Hayır. Yunus kırk sene. Sana iki, iki senede vermiş Aziz Mahmud Hüdayi. Neden? Ama nefsiyle öyle bir mücadeleye giriyor ki tuvalet temizlik temizliğiyle başlattırıyor. Ya sen bu hallere düşecek adam mıydın diye içinden geçince sakallarıyla e, herkesin teşaşül yaptığı suları itmeye çalışıyor. Dur dur oğlum, o mübarek bir şeydir. Biz onun hakkından geliriz diye halvet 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 perişan ediyor. Öyle kolay bir şey değil bu. İşte. Onun için beceremiyor ya kimse. Fıttırıyor. Söylemiyoruz artık o tarafları. Sana hasıl olan şey, yani şuradaki kırk, kırk seneden beri tasavvuf okuyan, mücadele eden dervişe hasıl olmamıştır diyor. Ben dahi çok taap, yani zahmet, eziyet çektim. Sen ise az zaman taap çekiyorsun. Şuna bak, az görüyor. Aziz Mahmud Hüdayi'nin ciğer sattırıyor ya, az görüyor. Başka bir ifadeye geçiyor. Bir kimse zahirde bir mahbub sevse, o mahbubtan cefa görse vazgeçtim der. Ama lisanıyla der, kalbiyle demez. Sen şimdiden sonra vazgeçtim deme. Yani lisanınla deme, e, şeyle de deme, gönlünle de deme. Ben dahi evailde günde bin kere söylerdim. Vazgeçtim deme. Neden öyle diyor? Yoruldum demiştim de babama taş mı taşıttım dedi. Yoruldum dedim de. Şimdi kalbin ile Hakka teveccüh eyle. Kafayla teveccüh eyle. Hareketlerinle teveccüh eyle. Kalbinle teveccüh eyle. En sağlıklısı kalple. Bir muhterem babamın yanında bir yaramazlık yaptı. Kafa tutar gibi bir şey oldu yani. Ondan sonra gitti o. Hiç emare göstermedi. Bir karşılık göstermedi, vermedi babam. Ee, arkasından dedi ki kalbi selimdir ha. Hemen yanılma diyor bana. O kişi için kalbi selimdir ha. Ne diyor? Ayet-i kerimede bakarsınız o ayet. Kalbi selimler müstesna. Şöyle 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 hareket edenler hatalıdır da diyor Allah ayette. Kalbi selimler müstesna. Kalbi selim ne ola ki? Kalbi. Huy, zahirde huyu şöyle Davranışları böyle böyledir ama kalp tam teveccüh halindedir sevgiliye. Kalbi selimdir. Onu fark edemeyiverir insan. Yani dışarıdan çok şey görünür. Cadaloz gibi görünür. Dışarıdan çok berbat gibi görünür. Huyları pis gibi görünür. Şöyle olur böyle. Tenkit eder durur. Ama içeriden kalbi selimdir. Ha. Ayet bu. Kalbi selimler müstesna. Ayet. Onun için kalp Hakka teveccüh eylemeli. Bu iman belirtisi. Çoğu gösterme, yapmacık. O zaman bir kazanamaz. Yani bütün varlığınla teveccüh edeceksin Hakka. Şimdi kalbinle Allah'a teveccüh eyle. Kabiliyet ihsana şart değildir. Kabiliyet ihsana, ihsan için şart değildir. Beyit. Dadı hakka hakra kabiliyet rast nist Farsçaymış. Neyse Türkçesini okuyayım. Hak vergisi için kabiliyet şart değildir. Hak vergisi için kabiliyet şart değildir. Belki kabiliyet şartı hak vergisidir. Öyle demiş mübarek. Hazreti Şeyh bana bir gün dedi ki bir tekke istemez misin? Ben dedim ki bisat-ı arz, arz denen şu e, kilim döşenmiş yani mahluk, bu tak-ı mualla gökyüzü ile bana kifayet eylemedi mi? Hiç bunun gibi tekke bulunur mu? Yani insan için varlık tekke. Ne zaman diyor bunu? bin altı yüz yirmi sekizde vefat etmiş. Uzun süre yaşamış mübarek, uzun bir hayat sürmüş. bin dört yüz seksenli doksanlı yıllarda yaşamış olan Üftade'ye intisap ediyor. Erken dönemde. bin beş yüz bilmem kaç, yetmişli seksenli yıllar. Erken dönemde intisap ediyor mübarek. Yani on altıncı yüzyılın ikinci yarısının başlarında söylenmiş bir laf bu. Bu gökyüzü, bu yeryüzü, döşenmiş olan bu yeryüzü insana yetmez mi? Tekke olarak. Nasıl yoklanıyor bak. Şimdi bir tekken olacak. İçinde şeyh olacaksın. Şanın şöhretin şöyle filan düşünebiliyor musun? Hacı Bayram mı Veli Şeyhi, bilmem Halveti Şeyhi, bilmem Rifai Şeyhi, bilmem ne Şeyhi, bilmem Şeyhi. Şöhret almış gidiyor başına. Yani ne diyor? Mütevazi. Varlık baştan sona tekkedir diyor. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin ifadesi bu. Bu böyle deyince de beş tane padişah görmüş mübarek. Beş padişah görmüş.
Böyle bir varlık alemini anlatarak böyle bir tekke bulunur mu? İstediğim bucağında sakin olurum diyor mürşidine. Bu alem tekkesinin istediğim bucağında köşesinde sakin olurum. Ne oldu? Tevazu. Tevazu. Babam da emeklilik ne zaman oğlum diye sormuştu bir tarihte. İşte efendim şöyle. Canım emekli olunca istediğin yerde keyfince yaşa dedi bana. Keyfimce yaşayacakmışım istediğim yerde. Hiç Allah yaşatır mı keyfince? Yani orandan burandan ses gelip duruyor. Kaporta dökülüyor. Rahat mı bulunur zindan içinde? Ölüme hazırlanıyorsun. Ama ölmeden önce ölüm ölünce ölüm de vız gelir tırıs gider. Yani sadece dostlardan ayrılık zordur. Öbür tarafı kolaydır. Evet. Neler neler söylemiş mübarek ama hepsini oturup açıklamak lazım. Bir kimse ki diyor İznik'te bir hasır eskitse ona ulûm-u zahire münkeşif olur. Lakin cümle mekanlar güzeldir. Bunun arka planını bilmiyoruz. Neden böyle dedi? İznik tabi tarihen önemli. <clears throat> Medresesi bilmem nesi meşhur. Belki arka planda öyle bir şey vardır. Bilemeyeceğim artık. Kemal Dede mübarek, Kemal Dede Üftade Hazretlerinin dervişanında keşfinde görmüş ki manasında yaşamış. Ne yaşamış bakalım. İmam Ebu Hanife Deryayı Tevhid'in nısfına erişmiş. Bizim mezhep imamımız Ebu Hanife Hazretleri Tevhid deryasının nısfına, yarısına ulaşmış. Tamamına değil. Oradan nida olunup, oradan geldiği noktadan ona nida olunup rücu ile emrolundu. Yani geri dön. Onların içtihadı bu sebepten irşat mesabesindedir. İçtihadı irşat mesabesindedir.
Neyse, ulemayla e, urefayı karşılaştırıyor. Arifler hep öndedir. Mezhep imamlarından da öndedir. Arifi billah. Ama bir, bir tarz ile o imamlara uyar. Zahirde. Manası haktadır. Hakka uyar. Geç. Hazreti Üftade dedi ki kemal, yani insanın olgunluğu, kamilliği, kamil tamamlanmış insan. Mülk ve melekuttadır. Düşünün bakalım. Mülk alemi bu alem, beden alemi. Melekut rüya alemi. Mülkte ve melekuttadır. Yani insan kamil olacaksa ki olmalıdır. Bu mülkte ve melekutta olur. Zaten gaybte olursa hakta olur. Yani varlığı, varlığa düşen, insana gelen, insanda kemal bulan kişi hakka rücu eder. Hakta zevk alır. Ve e, bunun tekamülü, yani varlığın tekamülü mülk ve melekut alemindeymiş. Yunusçasını söyleyivereyim, biraz daha açılmış olsun. Vücuda gelmeyince, vücut varlık alemi. Vücuda gelmeyince kimse hakkı bilmedi. Bazen hani insanlar sorar ya, ben dünyaya gelmesem, yani şarkıda var ya, ya Rabbi bu dünyaya ben niye geldim? Kim söylüyor onu? Ferdi Ferdi, Ferdi mi Orhan mı hangisi söylüyorsa. E, o soruyor ya, niye geldin? Gelmek zorundasın. Çünkü sen hakkın vücudunda varsın. Zuhur için düğmeye basılmış haktan. Sen olmazsa olmazsın. O zaman var, hakka bühtan olur, noksanlık olur. Yani ben, ben bu dünyaya neden geldim? Ben gelmek zorunda mıydım dese bir insan hakka bühtan olur. Gelmek zorundasın. Varlığını tamamlamak zorundasın. Sensiz bu varlık olmaz. Yani aa, o zaman o kemali, sensiz olmama halini, kemalini tamamlamak zorundasın. Yani Aydın bu vücutta ben varım diyecek ama bu benlik Allah'a ait bir benlik olacak. Kendine ait değil. Yani bunu e, hakkı idrak ettirinceye kadar bu yolcuyu götürmek zorunda. İçine benlik koymadan, müstakil bir varlık koymadan.
Ne dedi? Hazreti Peygamber aleyhisselam kemal bulduktan sonra irşada tenezzül eylediklerinde, kemal bulduktan sonra Miraç, irşad için tenezzül eylediklerinde, tekrar ümmeti ümmeti diyerek varlığa döndüklerinde, ahiri melekut olan, melekutun ahiri, daha ötesi olan alemi hayatta durdu. Alemi mülke inmedi. Lakin alemi melekutta alemi mülke nazar eyledi. Yani mana aleminden sizin anlayacağınız hale getirelim. Lahut aleminden mülk alemine nazar etti, baktı. Cümle hayat sahibine, bütün varlıktaki el ankemaken hayatta hayatını devam ettiren kişilere, varlığa muttali oldu. E, tabi malzemesi kendinden ya. Bunu deyince Üftade Hazretleri bunu söyleyince de, diyor ki ben dedim ki diyor Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri, Et turuku ilallahi bi adedi enfasil halayık. Yani Allah'a giden yollar mahlukatın nefesleri adedincedir. Buna göre midir efendim? Hazreti Şeyh öyledir diye sordu. Yani burada ne anlayacaksınız? Allah'a giden yollar mahlukatın nefesleri adedincedir. Ne demek? Bütün varlık haktan geliyor, hakka yolcu. Peki haktan gelip derken haktan çıkmış mı oluyor? Hayır. Hakka yolcu derken hakkın dışında bir varlıkta el ankemaken var da hakka mı gidiyor? Hayır. Gene hakta. İdraki farklılıkta. İdrak edemiyor onu. O zaman kemal, bilgi, ilim idrak ettirmektedir. Nefsi bildirmektedir. Öğretmektedir yani. Bütün ter- terbiyesinden maksat, nefs terbiyesinden maksat, nefsimizin nefes sahibinin bilmesi olayıdır. Bunu bildiğin zaman olay bitmiştir. Bunun dışındakiler dedikodudan ibarettir. Vesselam. Nereden okuduk arkadaşlar? Bugün yeni baskısını yaptılar arkadaşlar. Buradan okuduk.